Bu tarafa döndü. Kütüklere bak.
Hmm.
Geçtik be.
Sağımızda kaldı. Neyse baksana. Bayağı bir şey yakıyorlar mı? Yanıyor mu?
Lastik yanıyor gibi sanki.
Çok büyük lastik.
Bence fabrika.
Olabilir. Baksana nasıl yanıyor.
Ağaç. Ağaç yakıyorlar.
Göremiyoruz ki.
Hı hı, ağaç.
Ağaçların arkasından görünmüyor.
Ağaç.
Atları gördün mü?
Senden önce gördüm.
Orada bir şey yakıyorlar ya.
Baba ev yanıyor.
Evet.
Ev yanıyor. Alev gördüm.
Bir şeyler.